Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe abone olmayı da beğenmeyi de yorum yapmayı da bir de izlemeyi unutmayın Ayşe. Ayşe ben köpeklerin, keçilerin, koyunların yemeğini verdim. Şimdi bahçeye çıkayım dedim. Arkadaşlar evde bayat yemek vardı, onu vereceğim şimdi onlara. Ayşe saatimiz de altıyı on iki geçiyor. Saat altı buçuğa geliyor. Saat altıyı on iki geçiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. altıyı on üç geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altıyı on üç geçiyor. Şimdi Ayşe köpeklerimize yuvarlak vereceğiz. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bayatlamış. Şimdi bunlara vereceğim. Şimdi yavaştan verelim. Al oğlum. Al oğlum. Al oğlum. Sen ye biraz. Al oğlum. Al oğlum al. Atla. Yavaş, kurbağa gibi yeme, yavaş al. Oy maşallah. Arkadaşlar paşaya böyle iyi. Bunlara verelim. Yeter. Şimdi Kangal Paşa'ya verelim. Arkadaşlar Allah'a şükür olsun Ayşe bahçeye yağmur yağdı. Allah'ıma çok şükür olsun. Yağmur yağdı Ayşe. Paşa artık salınmıyorsun oğlum. Biliyorsun değil mi? Dün kaçmıştın. Al oğlum. Al paşa. Hadi paşaya verdik. Şimdi Leo'ya verelim. Leo. Yavaş oğlum, yavaş. Yemek dur oğlum. Yemek kaçmıyor. Ne orada bak. Arkadaşlar bitti. Hepsini verdim. Maşallah iyiydiler. Maşallah Ayşe iyiydiler. Afiyet olsun oğlum. Hadi iyi geceler.
Arkadaşlar bahçemizde iyi yağmur yağdı. Allah'ıma çok şükür olsun. Allah'ım yağmursuz bırakmasın bizi inşallah. Amin diyelim, amin. Ayşe koyunun suyunu değiştirdim. Bir de Ayşe, Ayşe keçinin suyunu değiştirdim. Bir de Ayşe tavuğun suyunu verdim. Bugün hazır olsun diye. Ayşe biz tavukhan, koyunlan keçilerin suyunu değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz biliyorsunuz Ayşe. Çok pis olduğu zaman. Ayşe şu yumurtaları alalım. Arkadaşlar görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ayşe yedi tane yumurta yapmışlar maşallah. Ayşe dün yağmur gece mi öyle bir şey başlamış Ayşe, bakın. Maşallah iyi yağmış. Görüyorsunuz. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar Ayşe. Allah'a emanet olun.